Arkadaşlar merhaba, 2 haftadır New York'tayım. İşlerim ve gezintilerim bitti. Bu süreçte sizlere de motivasyon olması adına hem bir iz hem de bir imza bırakmak istedim. Bu nedenle sizler için New York'tan Boston'a geldim ve şu anda da Harvard Üniversitesi'ndeyim. Hepiniz sınavı geride bıraktınız. Kiminiz için heyecanlı, kiminiz için de stresli bir tercih dönemi yaklaşıyor. Bazılarınız önümüzdeki sene tekrar diyor, bazılarınız ise kararsız. Hayallerinin peşinden gitmek isteyenlere bir notum var. Yol boyunca başarıya odaklanın ama başarıyı da mutlulukla karıştırmayın. Gerçekten kendinizi tanıyın. Ne istediğinizden, niçin mücadele ettiğinizden ve neyle mutlu olacağınızdan öncelikle emin olun. Ve tabii ki bir de hayallerinin suya düştüğünü düşünenler var. Bu sözüm de sizlere gelsin. Hayaller zor ölür ve biz onların aşınmasını isteriz. Ama içimizdeki ateşi de asla inkar edemeyiz. Şunu da bilin ki hayatınızın en büyük anları olabilir ama bazen bu anlarda sizin ille de bir şey yapmanız gerekmiyor. Çünkü bunlar başınıza gelen şeyler de olabilir ve hayatınızın o gidişatını etkilemek için bazen harekete geçmelisiniz ki geçeceksiniz de. Ama herhangi bir gün kapıdan dışarı adımınızı attığınızda hayatınızın sonsuza dek değişebileceğini de asla unutmayın. Çünkü evrenin her zaman bir planı vardır ve bu plan her zaman hareket halindedir. Tüm küçük parçalar olmanız gereken yerde, olmanız gereken saatte orada olmanız için sürekli çalışır. Her şey size doğru zamanda gelir, doğru zamanda, doğru yerde. Harvard'tan selamlar ve sevgiler. Hoşça kalın.